Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Steam bildiğiniz üzere indirime girdi ve bu indirim bir Aralık, bir Aralık'a kadar devam ediyor. Ben de e, bunlar için sizlere en iyi on oyun önereceğim. Yani almanız gereken bence en iyi oyun. Yarın da E T S için en iyi on D L C'yi sunacağım sizlere. Ondan sonra da bakacağız daha neler gibi videolar gelecek. E, kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Göstereceğim oyunların herhangi bir para limiti yok. İçinde yani çoğunlukla mı ucuz çünkü indirimde olduğumuz için. Neyse, şimdi videoya geçelim. Videoya geçmeden kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Ve bu arada aşağıya bir link bırakıyorum. Oraya gelmeyi unutmayın. Discord linki. Daha demin oradan bir çekilişten kazandık. Orası bizim E T S'miz için, E T S için lojistiğimiz. Gelip oraya da katılabilirsiniz diyorum. E, E T S'niz varsa ve bir lojistik arıyorsanız konvoylar falan yapıyoruz. Gelip katılabilirsiniz. Sonra da zaten size tanıtırım. Şimdi buradan e, ben şuraya indirim en iyi oyunları diye yazdım. Zaten birinci sırada Euro Truck Simulator iki var. otuz dokuz liradan dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Şuraya E T S iki yazsak da çıkar. Çıkmadı lan. E yazayım çıkar o zaman ya. E Euro yazayım. Aynen çıktı bakın. dokuz lira yetmiş beş kuruşluk bir oyun bu. Bu arada internetim biraz yavaş olabilir, o yüzden kusura bakmayın. Şu ana kadar size göstereceğim oyunlardan biri iniyor. Hemen şunun sesini kapatalım. Aşağı doğru iniyoruz. Ee, şurada paket maket falan satın alın diyor. Alabilirsiniz istediğiniz gibi. Ee, şurada sistem gereksinimlerine bakalım arkadaşlar hemen bir. Windows yedi, siz buradan bakarsınız. Evet, hemen diğer oyunumuz olan arkadaşlar Chivalry Medieval Warfare'a geçelim. otuz dokuz liradan yedi lira seksen kuruşa geçti. Ben de bu oyunu bu sabah aldım ve cidden çok güzel bir oyun. Kafa kesiyorsun böyle falan filan. Gaza gelmelik tam bir oyun. yedi lira seksen kuruş. Zaten şu an onu indirmeye çalışıyorum oyun olarak da. E, yedi lira seksen kuruş otuz dokuz lira. E T S'den, E T S'nin E T S ile aynı fiyattalar ve E T S'den daha çok indirime girmiş. Bunu almanızı öneririm. E T S ile bu, bu başta yarışıyorlar. Hemen sistem gereksinimlerine şöyle baktığınızda çok sistem istemediğini görürsünüz. Ve bir diğer olan oyun, bir diğer oyunumuza geçelim arkadaşlar. The Witcher üç Wild Hunt. Bakın bu oyunun da görselleri böyle yani savaşıyorsunuz, çılgın şeyler yapıyorsunuz. Adamın kolu gitti mesela, kelle falan alabiliyorsunuz. İnşallah yani YouTube gereksiz yere bana yine artı on sekiz atmaz. Çünkü geçen artı on sekiz attı ve hiç hoşlanmadığım bir durum. Çünkü hiçbir şey yok videoda, ne bir sapıkça görsel var ne de bir küfür var. Ama yine de artı on sekiz diyorum, evet. Her neyse. Ee, The Witcher Wild Hunt da diğer oyunumuz arkadaşlar. altmış liradan on yedi liraya düşerek yüzde yetmişlik bir indirime girmiş. Sistemin, sistem gereksinimlerine şöyle bir bakarsınız diyeceğim. Şöyle bakarsınız arkadaşlar.
Evet, baktınız diyelim. Durdurup bakarsınız. Ee, Wild Hunt almanız gereken bir dosyadır ama bakın ama buna yani şuna on yedi lira vereceğinize şuna yirmi yedi lira vermenizi öneririm ya da e, direkt The Witcher'ın bütün oyunlarını alarak yüz sekiz liralık şeyi yirmi sekiz yirmi iki liraya alabilirsiniz. Böyle bir güzel yanı da var bu oyunun. Alabilirsiniz arkadaşlar. Ben size şu paketi öneririm. E, The Witcher Trilogy satın al paket yazıyor. Bunu almanızı öneririm. Hem oyunlar bitmez kolay kolay. Alabilirsiniz arkadaşlar. Güzelce de oynayabilirsiniz. Sırada bir Mortal Kombat serisi var. Bende de olan bir oyun bu. Mortal Kombat X arkadaşlar. Ee, Mortal Kombat X tabi bu şiddet içeren bir oyun olduğu için böyle şey vahşet, şiddet, kanman diyor. Ee, bunu, bunu da oynadım ben arkadaşlar. altmış liradan on dört liraya düşerek yirmi, yetmiş, yüzde yetmiş beşlik bir indirim sağlıyor. Çok güzel bir oyundurken yani çok güzel bir şeydir. Ama bakın yine sizlere bir tavsiyem olacak. Ee, yani buna, buna on dört lira vereceğinize biraz daha paranızı biriktirip bunu almanızı öneririm ki bütün karakterler için de açık olsun. Çünkü sadece bunu aldığınızda dört beş tane karakteri parayla satın almanız gerekiyor. Gerçek parayla, buradaki paketlerle. Onları da biriktirerek şurayı alarak hem oyun alıyorsunuz hem pak hem pek iki. Bütün karakterleriniz açık olacaktır arkadaşlar. Bunu almanızı şiddetle öneririm. E, bir diğer oyunumuz da Mortal Kombat on bir arkadaşlar. Yani bu evet Mortal Kombat'tan biraz daha pahalı ama Mortal Kombat'tan iyi bir oyun arkadaşlar. E, bu oyun seksen iki liradan yirmi yirmi beş liraya düşüyor ve yüzde yetmişlik bir indirim alıyor. Ve sistem gereksinimlerine de şöyle bir bakabilirsiniz. Çok da yani evet biraz isteyebilir yani. Minimumu bin elli istiyor. Maksimum ise bin altmış istiyor. Ee, alıp güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. Şöyle bir bakıyorum. Ee, bakın. Ee, şurada da hmm, o Mortal Kombat on bir, yani Mortal Kombat on birden önce size bir Mortal Kombat on göstermiştim. Onun ikisini otuz dokuz liraya verebiliyorlar. İsterseniz bu paketi de alabilirsiniz diyorum ve diğer oyunumuza geçiyorum arkadaşlar. Fall Guys Ultimate Connection. Evet, bu çok fazla indirime girmemiş bir oyun. Evet, doğrudur. Ama girdi mi? Girdi abiler. otuz sekiz liradan otuz nokta kırk kuruşa düşerek sekiz liralık bir indirim sağlandı. Ve oyun şu an otuz liradan size satılabiliyor. Ben bunu otuz sekiz lirayken almıştım zaten. Sistem gereksinimlerine şöyle ufak bir bakmak gerekirse şöyle bakabilirsiniz. Çok da bir şey istemiyor. Yani siz bakarsınız, ben kısa kısa geçiyorum ama siz orada videoyu durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar diyorum. Ve bir sonraki oyunumuz Kingdom Come Deliverance. Bu oyunu pek bilmeyebilirsiniz. Yani biliyorsanız da ismini at, yani ismini pek bilmiyorsunuzdur. Bu oyun ünlü YouTuber'ların da çektiği bir oyun arkadaşlar. Çok da güzel bir oyun. Hikayeli bir oyun arkadaşlar. elli liradan yirmi beş liraya düşmesi mükemmel e, fırsat. Almanızı kesinlikle öneririm.
Şu an ben limitimi doldurduğum için alamıyorum yani. E T S'nin harita D L C'lerini tamamlamaya çalışıyorum. üç tane onun için harita D L C'si aldım. Bir tane de Chivalry aldım. Benim için o otuz beş kırk lirayı buldu. Daha önce de almışlarım vardı. Yani diğer, diğer indirimde alacağız. Diğer indirimde yirmi iki Aralık'ta gelmesi bekleniyor. Bu oyunu alarak güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. Hemen sistem gereksinimlerine bakmak gerekirse. Şöyle bir sistem gereksinimleri istiyor. Siz durdurup bakarsınız arkadaşlar. Ee, hemen bir sonraki oyunumuza geçelim ve sekizinci oyunumuza geçelim. Ee, The Forest arkadaşlar benim de kanalımın popüler videolarından biridir kendisi. Ee, online multi, korsan multiplayer'ı. Bunu yani size şöyle bir açıklamak isterim arkadaşlar. Oyununuz, oyunu almaya paranız varsa yani The Forest'ı veya başka bir oyun arkadaşlar. Kors, yani oyun almaya fırsat, paranız varsa, bütçeniz varsa, durumunuz varsa gidin alın arkadaşlar. Yani korsanla uğraşmayın. Yok efendim Steam'de versiyon değişiyor. Sizin o aldığınız korsan oyun aynı sürümde kalıyor. O yüzden sonra siz bir süre sonra bunun güncelleme çıktıktan sonra siz girememeye çalışıyorsunuz ve bunun sonucunda ben küfür yiyorum arkadaşlar, lütfen. Yani paranız varsa gidin on altı liraya alın. Yoksa gidin videomdan korsan bir şekilde indirip oynayın. Ama sonra oyuna girmeyince de bana küfür etmeyin, gözünü seveyim. Oyun güncelleme alışa ben ne yapabilirim? İkin, yani bu videonun ikincisini de attım. Orada tamam dediniz. E, onun üzerine güncelleme çıktıktan sonra ben onu yine atacağım ama lütfen arkadaşlar yani oyun girmeyin, girmediğinde veya bir sürüm hatası aldığınızda bilin ki herhangi bir oyun bu. Oyun güncelleme almıştır Steam'den ve sizin oyununuz korsan olduğu için güncelleme almamıştır. Ve bunun sonucunda gelip bana küfür etmeyin lütfen. Yani e, gidip oyunu satın alabilirsiniz on altı liraya. Hemen sistem gereksinimlerine şöyle bir bakın arkadaşlar ufacık. Her neyse bu kısa sistemden sonra devam edebilirim. dokuzuncu e, oyunumuz ise Ark Survival Evolved yetmiş yedi liradan on beş liraya düşmüş. Bunu neden ekledim? Diyeceksiniz zaten biz Epic Games'e bedavayken aldık maldık diyebilirsiniz. Bu oyunu Epic Games'te bedava olduğu sürede kaçıranlar, yani alamayanlar için ekledim. Haberiniz olsun, onların da haberi olsun istedim. Ee, yetmiş yedi liradan on beş liraya düşmüş. Çok güzel bir pack alabilirsiniz. Alın bence. Yani bunu da alabilirsiniz aslında ama siz kendi kararınız. Hemen şöyle sistem gereksinimlerine bakıyoruz. Baktınız diyelim, hemen çıkalım yukarı. Ee, Rust Must vardı ama Rust'ı falan eklemek istemedim. Çünkü çok fazla e, şeyde ve yani çok fazla, yani altmış liradan kırk liraya düşen bu oyunu herkes alamaz diye düşündüm ve eklemedim. Sırada herkesin alabileceği bir oyun, hatta, as, as, hatta alsam mı diye düşünüyorum şu an. Neyse, belki alırım. Ee, Half-Life iki arkadaşlar, yani bu evet benim bu da bu da video var arkadaşlar. Bu da kanalımda video var. Half-Life bedava multiplayer oynama diye videom var. Onu da yani yapamayanlar olmuş, yine küfür ediyor. Yani arkadaşlar yani e, her şey küfür değil lütfen. Yani The Forest'a dediğim gibi yani bu oyuna sürekli, yani bu oyuna gelmez artık da orada sizin hatanız vardır. E, yani güncelleme geldiğinde sizin oyununuz normal aynı sürümde kalıyor falan filan. Bakın burada Valve Complete, yani tamam pack var. Tamam mı? Bilmiyorum bunun İngilizcesi neydi lan, tamamlandı mı?
Herhalde öyle başarılı mı ne? yirmi iki öğenin iki tane zaten kütüphanemde varmış benim. Hangileri var lan? Neyse. Burada toplamda on yirmi iki tane oyun var. Hepsini alırsanız yirmi üç liralık bir bedel ödeyeceksiniz. Burada ise Half-Life'ın tüm ver şeyleri var. Yani burada Counter karışık. Yani Valve'ın bütün çıkartmış olduğu oyunlar yirmi üç liraya satılıyor. Burada ise sadece Half-Life serisinin bütün oyunları satılıyor. Ee, bu da beş liralık bir seri. Yani alabilirsiniz bu oyunları, indirimdeler. Ee, yarın, yarın da yani bugün günlerden ne abi? Şöyle bir bakalım. yirmi yedi Kasım Cuma arkadaşlar. Yarın da yirmi sekiz Kasım'da şey videosu gelecek. Ee, neydi onun adı? Unuttum bak. E T S için en iyi alınması gereken on D L C indirim zamanında arkadaşlar. Bu video gelecek. Ee, videomuz sona erdi arkadaşlar. O, oyunları tek tek size gösterdim. Umarım işinize yarayan güzel videolar, oyunlar olur. Ve, e, videoya like atıp kanala abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay.